Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Arpenaz Family dört çadırının tanıtım işlemini yapacağız. Bu çadır dört nokta birlere göre daha düşük yükseklikte bulunuyor. Buna istinaden iki kişi veya motorla seyahat edecek olan, alanı kısıtlı olan kişilere böyle bir olanak sunmuş Decathlon. Biz de bunu değerlendirdik. Modifiye işlemlerini bu çadıra da elimizden geldiğince kullanıcının isteğine göre uyarladık ve bu hale getirdik. Diğer çadırlarda da bahsetmiş olduğumuz gibi alt taban kısmını komple kapattık. Yani bu demek oluyor ki dışarıdan gelecek olan haşere, börtü, böcek, soğuk gibi etkenlerin önüne geçmek amaç. Şöyle çadırın etrafını dolaşmış olursak Arpenaz Family dört çadırı küçük bir çadır. Fakat bu modifiye işlemleriyle birlikte ciddi anlamda kullanılabilir bir hale geldi. Daha kullanışlı bir hale geldi. Alt taban kısmını gördüğünüz üzere komple boydan boya fermuarla ve e, ısıyı geçirmeyen laminasyonlu bir branda yardımıyla kapatıyoruz. Ya bu konuda gönlünüz rahat olsun. E, içeriye hiçbir haşere, börtü, böcek veya dış etken girmeyecektir. Ve diğer çadırlarımız gibi Arpenaz dördü de e, sobalı bir çadıra çevirdik. E, kışın kullanıma uygun, e, içeriği ciddi anlamda ısıtacak, e, kışın karda bile e, kamp yapabileceğiniz bir hale getirdik. İç kısımda bunun tanıtımını yapıyor olacağım. E, aynı zamanda sobadan da bahsedeceğim. E, böylesine güzel, e, ekonomik bir sobayı tercih etmenizi ben de isterim. Bu hususta da yardımcı olabilirim. Şimdi ön kapı kısmına geldiğimizde kullanıcımız e, alt taban kısmının kapandığı için şu şekilde göstereyim. Şu kısımlar komple kapalı. O yüzden dolayı kullanıcı bu alandan giriş çıkış yapamayacağı için ön kapı kısmına ve sürekli kullanacağı için e, kalın bir fermuar yardımıyla giriş çıkış kapısı diktik. Yani bu e, konfor açısından ciddi anlamda önemli e, ve çadıra giriş çıkışı ciddi anlamda kolaylaştıran bir uygulama oldu. Yaklaşık yirmi santim kadar tabandan yüksek yapıyoruz ki bu bölümdeki haşeratı vesaire içeriye girecek bütün unsurları görebilin diye.
Bu şekilde demonte olan, e, açıp kapatabileceğiniz, katlayıp e, normal yazında sürekli giriş çıkışı sağlayabileceğiniz bir parça olarak yaptık ve çadırın kendi kumaşından e, ciddi anlamda yağmurlarda dahi bir sızdırmazlık e, kalitesi olduğu için Decathlon'un bu hususta da size yardımcı olacak. İçeriye su almasını engelleyecek. Bu şekilde iki tane cırt yardımıyla da bu alanı bu şekilde sabitleyebiliyoruz. İçeriye aradan baktığınızda e, güzel bir soba karşılıyor bizi. E, bu sobanın tanıtımını ayrıca yapacağım. İç kısmı, çadırın iç kısmına girelim. Bu çadır e, dört nokta bire biz alışık olduğumuz için dört e, bir insan boyunda değil. Biraz daha alçak bir çadır. Ve iç çadırı kullandığında ön kısımda ciddi anlamda bir alan kaybına sebebiyet veriyor. Alt taban kısmını kapattığımız için bu hususta e, iç çadırı kullanmaya gerek yok. Yani kullanıcıların tercihine kalmış bir durum. Biz genelde iç çadırı bu şekilde alt taban kısmını kapattığımızda kullanmıyoruz. Ee, devamında bu çadırla alakalı alt taban kapaması haricinde üst kısmında bulunan ciddi anlamda büyük olan ve ısıyı e, kaybettiren bir sineklik mevcut. Bunu da sunroof e, yöntemiyle birlikte kapattık. Bu şekilde iç kısımdan göstereyim size. Arkadaşım içeriye geçsin. Şöyle alt taban kısmını köşe kısımlardan gördüğünüzde bu şekilde gerdiğinizde tertemiz olacaktır. Şu köşeden çekelim. Şimdi tavan sunroof kısmı e, kış aylarında kapatıp ısıyı içeride muhafaza edebileceğiniz, yaz aylarında da katlayıp içerideki bunaltıyı, sıcak havayı bu alandan tahliye edebileceğiniz bir malzeme oldu. Bu da demonte olarak kullanışlı bir hale getirdik. Şöyle gösterelim. Bu şekilde kapattığımızda kışın ısı kaybını ciddi anlamda kafanızdan atmanız lazım. Isıyı tutar, e, tavan kısmında tuttuğu için de sirkülasyonla birlikte iç kısımda sıcak havayı çevirecektir. E, diğer çadırlarımızda olduğu gibi bu çadırımızı da sobalı bir hale getirdik. E, Arpenaz Family dörtte e, sağ kısımdaki şeffaf pencere olan kısmı soba çıkışı ile birlikte değerlendirdik. Hem dışarıdaki alanı görebiliyor olmanız, <clears throat> dumanı vesaire baca çıkışından çıkacak bir e, ateş e, korunu görebilmek adına böyle bir uygulama yaptık. E, aynı zamanda yüksek ısılara maruz kalıp çadırın kendi malzemesinin zarar görmemesinden daha iyi bir durum söz konusu oluyor. Çünkü daha sonrasında değiştirebilmesi daha mümkün olan bir malzeme. Diğer kısmında baktığımızda kör bir alan var. Yani biz burayı dört nokta birlerde, e, fresh black olanlarda veya diğer çadırlarda bir sineklik yardımıyla daha görünür bir hale getiriyoruz. Devamında sineklik kısmının dışına demonte olarak bir şeffaf branda yardımıyla kışın dışarıyı görebileceğimiz harika bir alan yaratıyoruz. Arpenaz dörtte e, bu alan sadece yeterli olmayacaktır. Hem görüş açınızı e, genişletecek hem de e, ciddi anlamda çadıra değer katacak <coughs> pencere kısımlarını bu kısımlara yapabiliriz. Her iki köşeye büyük bir sineklik ve pencere kısmı yapılabilir. Arka kısım tabii ki bizim olmazsa olmazlarımızdan. E, çünkü arka kısımdan gelen tehlikeleri vesaire göremeyeceğimiz için oraya sineklik ve şeffaf branda yapılması bence gerekli. Kullanıcımızın isteği üzerine e, bu işlemi bu şekilde uyguladık. Devamında kampinglerde veya dışarıdan elektrik almak istediğinizde çadırın her kısmı kapalı olacağı için buna istinaden içeriye herhangi bir kablo vesaire bir şey çekemeyeceksiniz. Bunu da e, çadırın içerisine alabilmeniz adına çadırın sobanın karşılığında olan köşe kısmını yaklaşık on beş yirmi santimlik bir kablo giriş çıkışı için bu şekilde bir alan bıraktık. Kablonuzu bu kısımdan aldıktan sonra kalan kısmını bu şekilde kapattığınızda oradan da herhangi bir ısı kaybı yaşamayacaksınız. Çadırın dışına çıkalım. Kapı kısmı yine kullanım sonrasında bu şekilde kapatıp her iki yönden de içten ve dıştan açıp kapatabileceğimiz bir hale geliyor. Bu şekilde kapattığımızda şiddetli bir yağmur olmadıkça herhangi bir problem yaşayacağınızı sanmıyorum.
Çadır tanıtımları bu şekilde devam edecek. Ee, sadece Arpenaz'a özel bir durum söz konusu değil. Ee, çadır modifiye işlemlerinde. Ee, yakın zamanda Husky ve yine Arpenaz'ın beş nokta iki çadırlarına modifiye işlemlerinin videolarını çekip paylaşacağız sizlerle. Fakat bunları çekmemize rağmen hala kanalımıza abone olmayan, bize yorum yapmayan veya destek sağlamayan <clears throat> durumlar var. Bunlarla alakalı da kanalımıza abone olursanız, bizi desteklerseniz seviniriz. Her zaman sizin dönüşleriniz önemli.